Günler sessiz, mahzun sensiz, günler her zaman yaşlı. Yanlış nerede, aklım sende, suçum neydi sormadan. Çektin gittin dinlemeden, bana bir şey söylemeden, yıllar sonra dönsen de boş. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, olmadı yar. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, buraya kadar. Firar eder aklım başımdan uçar gider, ziyan olmuş yıllarım varsın olsun beter. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, olmadı yar. Pişmanlık ne yarar, her şeyin sebebi buraya kadar. Ay ay ay. Sessiz, mahzun sensiz, günler her zamanki yaşlı. Yanlış nerede, aklım sende, suçum neydi sormadan. Çektin gittin dinlemeden, bana bir şey söylemeden, yıllar sonra dönsem de boş. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli olmadı yar. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin sebebi var, buraya kadar. Firar eder aklım başımdan uçar gider, ziyan olmuş yıllarım varsın olsun beter. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, olmadı yar. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, buraya kadar. Ay ay.